Yaklaşık yirmi iki yıldır bu partiye gönül vermiş dava arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Biz Recep Tayyip Erdoğan gibi bir dünya liderinin yoldaşlarıyız.
otuz bir Mart seçimlerinden sonra Türkiye ekonomisinde yeni bir değişim rüzgarı ortaya çıkmaya başladı. yirmi sekiz Mayıs tarihinde milletin Türkiye'yi beş yıl daha idare etme yetkisini liderimiz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a vermesiyle birlikte üç Haziran iki bin yirmi üç tarihinde yeni bir kabine göreve geldi. Yeni kabine Türkiye'deki ekonomiyi düzeltebilmek, raylarını daha iyi götürebilmek, hedefine ulaştırabilmek için yeni programlar almaya, yeni programlar çıkarmaya başladı. Bugün bakıyoruz, görüyoruz. Hazine Maliye Bakanımızın yaptığı gayretler ve çalışmalar, birlikte hem AK Parti Genel Merkezi ile hem parlamento ile yaptığı uyumlu çalışmalar çerçevesinde enflasyon canavarının dizginlemeye başladığını görmeye başlıyoruz. Haziran enflasyonu yüzde yetmiş iki civarında çıktı. üç puan eksildi. İnşallah Temmuz enflasyonu altmış civarında gerçekleşecek. Yani önümüzdeki ay, bu ayın içerisindeki fiyatlar genel seviyesinde baktığımızda yetmiş iki olan enflasyon altmış altmış buçuk civarında gerçekleşecek. Ağustos enflasyonu da elli küsür civarında bulunacak. Yani önümüzdeki iki ay içerisinde onar puanlık enflasyonda düşmeyi yaşayacağız. Artık fiyatlar genel seviyesindeki hızlı bir artışın her gün etiketlerin değiştirildiği değil, belirli bir zaman sabit duran etiketlerin olduğu bir süreci yaşayacağız. Bizler tüketiciler olarak eğer buna güvenirsek, üreticiler itimat ederse, ekonomi yönetiminin bu ekonomiyi başarılı bir şekilde yürüttüğünü, programın sağlıklı bir şekilde devam ettiği konusunda ikna edebilirsek ki en büyük ikna da bizlere ve AK Parti Teşkilatı olarak sizlere düşüyor. Ve ondan sonraki ayda da kırk beş kırk sekizlerdeki enflasyon dün Hazine Maliye Bakanımızın açıkladığı gibi İnşallah yıl sonunda da otuz sekiz veya kırk iki civarındaki bir enflasyon oranıyla karşı karşıya kalacağız. Bunun hızlı düşebilmesi, bizim programı sağlıklı bir şekilde yürütebilmemiz, hamaset nutuklarına fırsat vermememiz gerekir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı aklına esen yere gidiyor, toplantılar yapıyor.
Çay fiyatları niye şu kadar artmadı? Yüzde yüz artmalıydı. Öbür taraftan da diyor ki çay üreticisine verdiğim fiyat, fiyatı verince üretici de cebinden olmayacak. yüz liraya yüzde yüz zam verdin. Üretici diyecek ki ben bunu çayı alırken, ham maddeyi alırken yüzde yüz zamla aldım. Çay fiyatını da yüzde yüz zam yapacağım diyecek. Bu sefer tüketici çay fiyatlarını yüksek aldığı için genel başkan diyecek ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin şey burnunda genel başkanı, ya bu çay fiyatları niye bu kadar arttı diyecek. Fındık fiyatları böyle böyle oldu diyecek. Niye eksik verdiniz, niye az verdiniz diyecek. Kuru yemişteki fındık fiyatları arttığı zaman ya bu kadar fındık fiyatı olur mu diyecek. Buğday fiyatları az arttı diyor, doğru. Ama İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na soruyorlar. Diyorlar ki ekmeğe niye bu kadar zam yaptınız deyince İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı şey burnunda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nı yalanlıyor. Kardeşim diyor, hükümet diyor o kadar diyor yüksek diyor taban fiyat verdi ki buğday fiyatları o kadar çok arttı ki ben de zararına satacak değilim ya. Ekmek fiyatlarını buğday fiyatlarındaki artıştan dolayı artırmak zorunda kaldım diyor. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı siyaseti normalleştirelim dedi. İki kez toplantı yaptık. Yaptığımız iki toplantıda da Sayın Cumhurbaşkanımız bizi yanında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ile beraber konuşmada bulunma, bulunmamızı istedi. İki toplantıda da saygıda kusur etmediler. Gereğini yerine getirdiler. Karşılıklı konuştular, dertleştiler meseleleri, Türkiye'nin meselelerini altını çizerek ifade ettiler. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle altını çizdiği konu, Türkiye'nin uluslararası camiada bulunduğu konumu münasebetiyle, özellikle Avrupa Birliği, Gümrük Birliği konusunda, madem ki sos, Sosyalist Enternasyonel'in başkan yardımcısı oldunuz, Avrupa Birliği'nde Gümrük Birliği'nin gözden geçirilmesi konusunda destek olun. Gazze konusunda soykırıma karşı destek olun. Filistin devletinin dünyadaki bütün devletler tarafından tanınması ile ilgili destek olun. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sadece birkaç tane ülke değil, sadece Türkiye'nin değil, Avrupa Birliği nezdinde de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin devlet olarak tanınmasından Sosyalist Enternasyonel'in Enternasyonel'in başkan yardımcısı olarak destek olun. Konuşurken de dillerimizi sivriltmeyelim. Yumruklarımızı sıkarak tokalaşmaya çalışmayalım. Birbirimize gördüğümüz zaman sırtımızı dönmeyelim. İki medeni insan gibi, Türkiye'ye hizmet etmeye çalışan siyasi partilerin genel başkanları gibi birlikte hareket etmenin yolunu bulalım. Ama ne olur hamaset yapmayın mealinde şeyler söyledik.
Oradan çıktıktan sonra farklı farklı işler oluyor. Sayın Genel Başkan sanki hiç orada değilmiş gibi değişik değişik şeyler söylüyor. Mesela Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki, bakın dedi, bizim aldığımız ekonomi politikalarıyla ilgili size Maliye Bakanımız bilgi verebilir veya bir arkadaşınız gidip Maliye Bakanımız kabul eder, bilgilendirebilir. Ama Sayın Özgür Özel Manisa'da bir açıklama yapıyor. Pazartesi günü randevu vermiş, kabul edeceğini ifade etmiş Sayın Mehmet Şimşek. Diyor ki Sayın Özgür Özel, benim diyor Genel Başkan Yardımcım gidecek, Maliye Bakanı'na ekonomi dersi verecek. Ya Allah rızası için bu siyasette normallik mi, anormallik mi? Yani Sayın Mehmet Şimşek'i dünya kabul etmiş, makroekonomi konusundan uzmanlaşmış, programı çok iyi okuyan, bilen, icra eden birisi, ona bir Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı pazartesi günü ders vermeye gidecekmiş. Ben Maliye Bakanı'nın yerinde olsaydım, o konuşmayı duysaydım, o Genel Başkan Yardımcısını kabul etmezdim. AK Parti'deki görev yapan arkadaşlarımızın hiçbirisinin hiç kimseden ders alacak eksik olduğunu ifade etmek hadsizliktir. Bize millet ancak sandıkta gerekli dersi verir. Başka kimseden ders almayız.